Toplum çağı diyebiliriz ve A B de bu çağa girdi. Biz diyor Fransızlar eğer bir an önce girmezsek bizimle Afrika ülkeleri arasındaki kadar bir gap, bir uçurum oluşacak. Ve diyor ki bu, bu uçurum sadece teknolojik gap değil. O öyle söylüyor, tercüme de öyle yapıldığı için benim belleğimde öyle kalmış. Teknolojik gap değil, management gap, yönetim uçurumudur. Yönetim. Yönetimin temelinde de eğitim. Dolayısıyla bu konuda çok kitap okudum. Alvin Toffler'in kitaplarını okudum, Peter Drucker'ın kitaplarını okudum, John Naisbitt'in kitaplarını okudum falan. Ve Kültür Bakanı olduğum dönemde Özal'a dedim ki, bir proje yazdım yani sözü söylemedim. Bir rapor hazırladım. Sonra bunu Bakanlar Kurulu'nda da anlattım. Dedim ki, Sayın Başbakan, çağı yakalamamız için önce bürokrasiyi çağdaşlaştırmamız lazım. Bürokrasi kendi içinde verimli ve halka uygun hizmet verebilmek için çağa uygun şekilde yeniden düzenlenmeli dedim. Çağdaş yönetim teknikleri eğitimiyle başlayalım. Müsteşarları eğitelim önce, sonra yardımcılarını, sonra genel müdürleri ve aşağıya kadar bu, yukarıdan aşağıya kadar bu eğitim yaygınlaşsın. Her bakana bir onu uyandıracak bir organizasyon metot müşaviri verelim, onları yetiştirelim ve verelim. Her bakanlıkta çağdaşlaşma birimi oluşturalım filan bir proje. Yap dedi, başladım. Yani bana bakanlık dışı yetki verdi Özal ve başbakanlıkta başladım. İlk yaptığımız iş müsteşarları, devletin bütün müsteşarlarını topladık. Önce onlara ben bir konuşma yaptım, sonra Özal bir konuşma yaptı Milli Kütüphane salonunda, sonra aldık gittik Abant'ta bir otele, altı gün öğrettik. Bilgisayarlı yönetim, daha bilgisayarlar yeni yeni giriyordu o zaman. Bilgisayarlı yönetim, organizasyon metot, beden dili, body language, ergonomi gibi çağdaş yönetim tekniklerini uzmanlarını getirerek anlattırdım. Uzmanlarını getirerek. Ama bizim basına nasıl yansıdı biliyor musunuz? Bundan sonra müsteşarlar birbiriyle kaşla gözle anlaşacaklarmış. Vücut dilini böyle anlıyorlar. Vücut dili şu. Ben şimdi size baktığımız zaman gülümsemenizden, bakışınızdan, kol hareketlerinizden, beden hareketlerinizden ne düşündüğünüzü anlayabiliyorum. Hı hı. Vücut dili bu. Ya da vücut diliyle, yani söz gelimi hitap ederken Böyle ellerinizle hitap ettiğiniz zaman daha etkili olursun. Hitabette de bu kullanılan bir tekniktir filan gibi. Ama bu bilim. Amerikalılar bunu da geliştirmişler.
Yine Amerikalılar çıktı taşın altından, görüyor musunuz?
Hep bu Amerikalılar. <laughs> Onun için Amerikalılara karşı dikkatli olalım. Dediklerini yapmayalım, yaptıklarını yapalım. Eğer bize Amerika bir şey söylüyorsa bize zararlı, kendine yararlıdır. Eğer bir şey yapıyorsa kendine yararlı olduğu için bize de yararlı olabilir. Bu formüldür Amerika bakış açımız.
Şimdi siz bu konularda da birkaç programda da dinlemiştim. E, siyaset eğitmeni, aynı zamanda bu konuda eğitim de verdiniz değil mi?
Evet. Verdim, evet.
E, şimdi siz bunları anlatırken o sohbet de aklıma geldi. Gözümün önünden e, işte Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P lideri Bahçeli, Özgür Özel, Müsavat Dervişoğlu, e, Ümit Özdağ, bir, bir, bir sürü isim geçiyor. E, Türkiye'nin şu an mevcuttaki bu siyasi parti liderlerini nasıl bir siyasetçi olarak görürsünüz siz? Nasıl görüyorsunuz? Başarılı mı ya da neden böyle kısır tartışmalarda kalıyorlar?
Yani şimdi, evet, yani şimdi şöyle, e, en baştaki en başarılı. Evet, bu kadar yıldır, yirmi iki yıl mı oldu? Yani Türkiye'nin başında duran bir partisi var ve Türkiye'yi yönetiyor. O günlük pratikte, yani siyaset pratiğinde çok başarılı. Yani halkın çabucak kavrayacağı davranışlar ve bu konuda da bir sınır tanımıyor. Yani cami içinde de, cami avlusunda da siyaset yapabiliyor ve bir cami vaizi gibi konuşuyor. Hep getirip getirip bir yerden dine bağlıyor filan, ondan yararlanıyor. Yani dolayısıyla o Erbakan'ın yanında bu işleri iyi öğrenmiş. Erbakan da iyi bir siyasetçiydi. Yoktan bir parti yarattı, bir akım meydana getirdi ve iktidara geldi. Başbakan oldu. Sonra ayrıştılar. Erbakan anti-emperyalisttir. Bunlar emperyalizmle işbirliği yaparak iktidara geldiler. Amerika ile işbirliği yaparak iktidara geldiler filan. Dolayısıyla ben Recep Tayyip Erdoğan Bey'i siyasette çok başarılı buluyorum. Zaten bulsam ne, bulmasam ne, besbelli adam başarılı. Ama devlet adamlığında hiçbir başarısı yok. Niye? Çünkü öyle bir kaygısı yok. O içeride de dışarıda da her yaptığı işi nasıl olur da ben burada daha fazla kalabilirim? Buna bağlı olarak yapıyor. İçeride de dışarıda da ve dolayısıyla da bütün gücünü buna verdiği için o tıkanıp kalıyor. Bazen politikacıyla devlet adamı tavrı çelişir. Devlet adamlığı bazen öyle iş gerektirir ki halka rağmen halk için yaparsın. Bazen o gerekir. Ama bu öyle değil. Bu Halkı yanına almak için ne mümkünse yapıyor. Şimdi ondan sonra ikinci parti genel başkanı daha yeni yetme. <laughs> Yeni yetme dedim, kızdılar bana bir yerde. Nasıl söylersin?
O sözleri siyaseti belirliyor diyorlar.
Özgür Özel maalesef daha çok
Pardon, Bahçeli. Bahçeli için konuşuyoruz sandım.
Bahçeli, ha Bahçeli. Özgür Özel işte ikinci partinin lideri o. Özgür Özel <clears throat> daha çok yetişmesi, çok okuması gereken birisi iken çok konuşuyor. Çok konuştuğu için de çok gaf yapıyor. Yani yaptığı gaflardan biri çok tehlikeli. Devlet Bahçeli nereden estiyse, kim söylediyse onu bilemiyoruz. O kendiliğinden çıkaramaz böyle bir şeyi. Çıkarmaz da. Tuttu, terörist başı gelsin, demin grubunda konuşsun, terörün bittiğini ve örgütü lağvettiğini açıklasın.
Hepimiz o kadar şaşırdık ki o gün.
Evet. Tabii kendi de şaşırmıştır. Bunları niye söylüyorum diye. <laughs> Adamları da şaşırmıştır. Çünkü söyletiliyor ona. O söylemiyor. Yani.